Ardından Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli yurttaşları sorumlu tuttu. Uyarıların dikkate alınmamasını eleştirdi. Bakanın bu sözleri muhalefetin de eleştirilerine de yol açtı. Bu gelişmeleri değerlendirmek üzere HDP İzmir Milletvekili Murat Çepni telefon hattımızda. Merhabalar Sayın Çepni, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Sayın Çepni, Bakan Pakdemirli'nin sözleri var. Yurttaşları sorumlu tuttu, dikkate almıyorlar uyarıları dedi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamaları?
Tabii bu başından itibaren yanlış bir ifade. Şöyle söyleyebilirim, örnek, çok yakın bir örnek olarak söyleyeyim. Rize'de Ayder Vadisi'nde biliyorsunuz daha öncesinde AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Ayder'e ihanet ettiklerini söylemişti. Bunun sebebi de oradaki yapılaşmaydı. Şimdi yakın zamanda bir açıklama daha yaptı ve orayı dolaşarak orada 5 yıldızlı bir otel, yani oteller yapacaklarını ve Ayder'in önümüzdeki günlerde, yıllarda çok daha güzel hale geleceğini söyledi. Şimdi düşünün, yani Ayder'e ihanet ettiniz, orayı yapılaştırdınız, orayı betonlaştırdınız. Şimdi Ayder'e ihanete devam ediyorsunuz. Yani Ayder'i yok etmeye çalışıyorsunuz. Dolayısıyla iktidarın, bakanların yaptığı açıklamalarda bir kere bir tutarsızlık söz konusu ve esas olarak biz Giresun'u ya da Karadeniz meselesini tartışırken bir bütün olarak iktidarın doğayla kurduğu ilişkiyi tartışmış oluyoruz. İktidar bir taraftan izin veriyor, bir taraftan yapılaşmayı, betonlaşmanın önünü açıyor. Bizzat bunun yapıcısı haline geliyor. Fakat ortaya çıkan felaketlere de bir biçimde vatandaşın üzerine yıkıyor. Oysa burada tek suçlu iktidarın doğa politikalarıdır. Dolayısıyla halkın buradaki mağduriyetinin esas olarak gidermekle de yükümlüdür ve toplamda bu siyasetin değiştirilmesi gerekir. Bu sadece Karadeniz'den, Giresun'dan tartışmaya başlayarak olmaz. Bir bütün olarak, yani tüm coğrafyada yaşanan yıkımın bir bütün olarak bir politika olarak ele alınması gerekir.
Evet, bir de Sayın Bakan Soylu'nun ifadeleri var. Afet bölgesi diye bir kavramın olmadığını söyledi. Biz hep afet bölgesi diye bir kavram duya geliriz ama böyle bir kavramın aslında olmadığını söyledi. Nedir bu afet bölgesi kavramı konusu?
Tabii afet bölgesi ilan ettiğinizde orada devletin bir dizi yükümlülükleri var, sorumlulukları var. Yani o afet bölgesi ilan ettiğinizde orayı vatandaşa havale etmezseniz sorumlulukları ve doğrudan hükümete havale edersiniz. Dolayısıyla doğal iktidar yaşananları bir doğal afet olarak gördüğü için kendisine bir misyon yüklemiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, Giresun'da yaşanan, öncelikle yani yaşamını yitiren yurttaşlarımıza başsağlığı diliyorum ve henüz Kayıp olan yurttaşlarımızın da en kısa zamanda bulunması ve bütün yaraların sarılmasını talep ederiz, isteriz. Tabii büyük bir acı yaşandı Giresun'da. Fakat tüm Karadeniz'de biliyorsunuz çok sayıda bu tip felaketler yaşanıyor. Biz bunlara bir doğal felaket değil aslında geliyorum diyen cinayetler olduğunu söylüyoruz. Giresun'da yaşanan mesele dere yataklarına kurulan kentler, kotları düşük köprüler, zaten patlayan HES'ten kaynaklı oluşan bir sel yaşandı. Yine dere boyunca HES'ler var ve yine taş ocakları var. Taş ocaklarının yarattığı basınç var. Tabii Giresun Karadeniz'de en çok HES olan kent. Şu anda 39 civarında çalışan HES var. Yine bir o kadar da işte lisansı alınmış ya da alınmak üzere olan HES projeleri var. Yani şimdi biz Karadeniz'de yaşanan bu yıkımları genel olarak diyelim ki bir işte başsağlığı dileme, yaraların sarılmasını talep etme düzeyinde ele almamak gerektiğini düşünüyoruz. Tam da bugün aslında siyaset yapmamızın gerektiği bir dönemdeyiz. Çünkü Karadeniz aslında iktidarın bir bütün yıkım politikalarıyla karşı karşıya. Karadeniz bir taraftan iktidarın oy deposu gibi kullanılmasına rağmen işte ırkçı, milliyetçi bir hezeyanla, bir siyasetle yedeklenmeye çalışılmasına rağmen aslında iktidarın çok büyük de saldırılarıyla karşı karşıya. Ekonomik olarak da böyle, doğa olarak da böyle. İşte en son Yeşil Yol projesi gündemde biliyorsunuz. Orada da yine iktidar bir turizm sevdası peşine yaylaları sermayeye peşkeş çekmeye, oranın doğal yapısını, ekosistemini paramparça etmeye çalışıyor. Şimdi dolayısıyla biz Giresun'da yaşanan meseleyi sadece afet bölgesi ilan edilerek aşılabilecek bir sorun değil. İktidar tüm coğrafyada, yani tüm coğrafyada bu yıkım politikalarını sürdürüyor. Yani biz iktidarın enerji politikalarını tartışmadığımız koşullarda, örneğin diyelim ki Akdeniz'deki doğalgaz ve petrol yataklarına dönük yürüttüğü siyaseti işte milli çıkar ve benzeri diye eleştirmediğimiz koşullarda ya da Karadeniz'de doğalgaz buldu, oh ne güzel oldu dediğimiz koşullarda biz bu mücadeleyi yürütemeyiz. Yani diyelim ki tüm dünyada fosil yakıtların ortadan kaldırılması, küresel iklim değişiklikleri, ısınması meselesi tartışılırken, fosil yakıtlardan uzaklaştırılmaya çalışılırken Türkiye ısrarla fosil yakıt yakmaya devam ediyor ve bir enerji tarifi üzerinden, yani aslında olmayan yanlış ifadelerle, yanlış istatistiklerle, yanlış verilerle bir enerji tarifi, enerji ihtiyacı tarifi yaparak tüm memleketi enerji çöplüğüne dönüştürdü. Enerji tesisleri çöplüğüne dönüştürdü. HES'ler bir taraftan, JES'ler bir taraftan, maden politikaları bir taraftan. Dolayısıyla biz buradan herkesin söylediğinden farklı olarak Yeni bir şey söylemek durumundayız. Bu ülkede enerji politikaları değiştirilmeli. Fosil yakıtlardan uzaklaşma politikası belirlenmeli. Paris İklim Anlaşması yürürlüğe konulmalıdır ki bu felaketlerden kurtulabilelim. İktidar bunları doğal afet olarak söylemeye devam edecek. Ve biz de bunların doğal afet olmadığını ve bir cinayet olduğunu söylemeye devam edeceğiz. Yani Karadeniz'de beklenmeyen iklim olayları dediğimiz, yani her yağmur yağdığında bu tip felaketler yaşanıyor. Çünkü derelerin rotalarını değiştirdiler. Sahil yoluyla derelerle deniz arasındaki hem oluşan kot farkı da var aynı zamanda. İlişkiyi tümüyle kopardılar. İşte imar aflarıyla inşaatın önünü açtılar. Bir de o işin şöyle bir boyutu var, onu da söylemek isterim. Şimdi tabii Karadeniz'de ormanların yerine fındık ve çay bahçeleri tabii çoğalıyor. Şimdi fındıkla çayın toprakla kurduğu ilişki tabii çok daha zayıf ağaca göre. Dolayısıyla erozyonun önünü açan bir durum bu. Dolayısıyla burada da tabii vatandaşları suçluyorlar. Yani siz niye fındığınızı büyütüyorsunuz? Şimdi siz fındığı ve çayı geçimlik olmaktan çıkartırsanız, fındığı ve çayı, özellikle fındığı yabancı şirketlere, işte örneğin ki Ferrero gibi şirketlere peşkeş çekerseniz, girdi fiyatlarının arttığı koşullarda, her türlü maliyetin arttığı koşullarda insanlar ürettiği fındıktan geçinemez hale gelirlerse, dolayısıyla siz bunu mevcut haliyle beslemezseniz, onları karın doyurur hale getirmezseniz, dolayısıyla insanlar da karnını doyurmak için tarlasını biraz daha, biraz daha büyütmeye çalışır. Şimdi dolayısıyla bu bir devlet politikası, bu bir sistem politikası. O yüzden biz hem HDP olarak da hem ekoloji örgütleri olarak da bu konuda toplamda bir fikir ortaya koymaya çalışıyoruz. Yani doğal afetlerden, sellerden kurtulmanın yolu aslında AKP'den kurtulmaktan geçiyor. Karadeniz'i kurtarmanın yolu AKP'den kurtarmaktan geçiyor. İşte Dersim'de maden politikası, Ege'de tarımı bitiren enerji yatırımları gibi bütün bunların engellenmesi için aslında AKP'ye karşı bir mücadelenin geliştirilmesi gerektiğini söylüyoruz.
Evet.
Yoksa bugün herkes gibi biz AKP'nin duygularıyla ya da diyelim ki genel olarak bir tarif edilen tırnak içerisinde milli ihtiyaçlar üzerinden tartıştığımızda esas olarak bugün yaşananlara üzülürüz. Fakat yarın yine aynısı yaşanacak. Çünkü yaşandı Karadeniz'de fazlasıyla bunlar.
Peki. HDP İzmir Milletvekili Sayın Murat Çepni, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.